Kızlar, açıkçası ruh haliniz umurumda değil ama yine de neyiniz var? Suratınız sirke satıyor. Seni hiç alakadar etmez.
Canımızı mı acıtmak istiyorsun?
Bakın, biz tam olarak kanka değiliz ama yine de sormak zorundayım. Çünkü perişan halleriniz bütün havayı bozuyor kızlar.
Balodan dolayı giyecek hiç güzel kıyafetimiz yok.
Lola, neden ona her şeyi anlatıyorsun? Bekleyin kızlar, Diana, gerçekten bizimle iyi geçinmek mi istiyorsun? Yani arkadaş mı olacağız? Biraz şüphelenmeye başladım. Ne isteyeceksiniz bakalım benden? Ben hiçbir şey istemiyorum. Tamam, sen istemeyebilirsin. Pekala Diana, valizini gördüm. Bir sürü güzel elbisem var. Belki balo için bana bir tane verirsin. Ben de istiyorum, asla zarar vermem. Şaka mı yapıyorsunuz? Ondan elbise mi alınır? Ah kızlar, demek modaya meraklısınız. Çok sevindim ama ne yazık ki balo elbisem yok. Benimkiler kısa, mini, parti elbisesi tarzında. Baloya uygun değil. Gördünüz mü, size hiçbir şeyini vermiyor, ona tapmayın.
Kızlar, o çirkin kırmızı elbiseyle asla gelmem. Sen benim mavi elbisemi gördün mü? Daha rezil.
Kızlar, yerinizde olsam hiç stres yapmazdım. Elbiselerle parlamayacaksınız zaten. Herkes sizin ne kadar pis olduğunuzu biliyor.
Ah, gerçekten çok kötüsün.
Küçük ekibini bir daha burada görmek istemiyorum.
Evet, onlarla asla arkadaş olmayacağız.
Güzel, ben zaten buraya arkadaş edinmek için gelmedim. Ölümsüzlük için kurt adamı yakaladığım an gideceğim.
O zaman git hemen, burada istenmiyorsun.
Kızlar, stres yapmayın. Onun yerine kıyafet düşünelim. Baloya o elbiseyle gidemem.
Pembe elbisemi hatırlıyor musunuz?
Giyecek bir şeyinizin olmaması gerçekten üzücü. Duydunuz mu? Kurt adamı aramaya gelmiş.
Sanırım efsanenin ikinci yarısını bilmiyor.
Evet, kurt adamı herkes çok istedi ama peki şimdi neredeler? Şşt, yüksek sesle söyleme.
Ona küçük sürpriz olsun.
Pekala Dulcia, okulda hangi kuralları çiğnedin? Kendin mi söyleyeceksin yoksa soruşturma mı başlatayım?
Bayan Evelyn, ne dediğinizi anlamıyorum. Ben hiçbir kuralı çiğnemedim.
Ninni kontrolünden sonra gizlice dışarı çıkmadın mı?
Tamam, evet bir kere ama başka bir yerde uyudum.
Başka bir yerde mi? Nasıl yani Dulcia? Kendi odanın yolunu mu unuttun yoksa?
Tamam, anlatacağım. Kurt adamı görmek için mezarlığa gitmiştim çünkü.
Peki gördün mü onu?
Hayır, uyuyakalmışım ama yemin ederim ki oradaydı. Beni uyandırmak istemedi. Bu yüzden hala ölümsüz değilim. Anlatabildim mi?
Sana daha önceden de söyledim Dulcia, bu okulda kurt adam yok.
Var August, var ve buna tek inanan kişi ben değilim.
Tebrikler Dulcia, artık lanetlendin. Yani sonsuza dek bu okulda mahsursun.
Günlerini say Dulcia.
Bayan Evelyn, lanete inanmıyorum. Sadece kurt adama inanıyorum.
Dulcia, okulumuzda bu kadar beceriksiz bir kız daha önce hiç görmemiştik.
Gerçekten mi August? O zaman neden bütün kızlar Dulcia'nın uyuduğu yerde uyuyor peki?
Aha, ne?
Evet, hepsi sonsuz uykuda. Hem ölümsüzlüğü hem de kurt adamı istiyorlardı.
O zaman ona layık değillerdi. Ama kurt adamın aşık olacağı kişi kesinlikle ben olacağım. Ben.
<laughs> Ha, haklısın August. Gerçekten aptal.
İspatlayacağım. Hepinize ispatlayacağım.
<laughs> Evet, belki son nefesinde.
Asla. Son nefesimi asla duyamayacaksın.
Bu ölümsüz hayalperesti gözden kaçırma.
Tabii Bayan Evelyn.
Pekala kızlar, en cesur hanginiz, kim benimle?
Bu okulda nasıl korkak olabilirsin?
Daima birlikteyiz sonsuza dek. Güzel, işte duymak istediğim cevap. Planımız şöyle, az pişmiş biftek yapacağız. Bu gece çocukların yanına gidip ilk yemi atacağız. Kim gelirse potansiyel kurtadam.
Aa, umarım üstüne atlayan kişi hoşlanmadığın kişi olmaz.
Aa. Kimin umrundaki Diana'nın tek derdi ölümsüzlük. Hayır Nastya, önemli. Ona gerçekten sarılıp öpmem gerekecek. Yani evet, yakışıklı olsa hiç fena olmaz. İyi şanslar Diana.
İyi şanslar Diana. Merhaba kızlar, kumaşları aldınız mı? Ne kadar çabuk bulursanız elbiseler o kadar çabuk olur.
Evet aldık ama ne çıkacağını bilmiyorum. Pembe, siyah, açık mavi ve biraz da beyaz kumaşımız var.
Merak etmeyin kızlar, erkeklerin yorganından da bir parça keserim.
Belki Dulcia'nın elbisesinden de bir parça keseriz. Onun elbisesinden bir parça almanıza gerek yok. Hepsini kıyafetlerimiz için kullanın. <laughs>
Harika, bu akşam provada görüşürüz kızlar. Ve unutmayın, para peşin.
Umarım Hani'nin elleri iyidir. Evet, yoksa balo felakete döner.
En güzel kısmı kaçırırız.
Hayır kızlar, buna izin veremeyiz. Hissedebiliyorum, baloda büyük an yaklaşıyor.
Diana, ama öpücüğü çok merak ediyorum. Kurtların dilleri çok uzun.
Dana, mesele bu değil. Evet Diana, ben de çok merak ediyorum. Kızlar, hızlı öpüşmenin ne demek olduğunu bilmiyor musunuz? Bu kadar.
Bu kadar mı? Küçük öpücük sana ölümsüzlük kazandırmaz.
Kızlar, neden moraliniz bozuk? Neden antrenman yapmıyorsunuz?
Hepsi bu balo yüzünden Bayan Evelyn o ürkütücü elbiselerini zorla giydirdi.
Hadi canım, ne stres yaptınız. Biz sizi makyajsız da gördük. Evet, ürkütücü elbisenizden hiç korkmayacağız.
<laughs> Doğru, her kız makyajsız güzel görünmez.
Kapa çeneni, yoksa gelip yanına mı oturayım?
Hayır, gerek yok.
Biliyor musunuz çocuklar, balo resmen kaos olacak bence.
Evet, hadi korkutucu yapalım.
Eğer yeni gelenleri ısırmayı düşündüyseniz sakın yapmayın. Neden onlara gücümüzü veriyoruz?
Onlara ihtiyacımız yok. Modumuzu düşürüyorlar.
Evet, bavulları kıyafetlerle dolu ve gösteriş yapıyorlar.
Eğer ısırıyorsanız beni de sayın. Üçünü de tek ısırıkla mahvederim.
Hey ezikler, hala Connor'ı ısırmakla mı tehdit ediyorsunuz? Hala bekliyoruz.
Ya futbol yıldızı olup takımımızı daha iyi hale getirirse ne diyorsun Ayta? Tamam beyler, şimdilik Connor'ı rahat bırakın. Belki Dominik'in yerini alır. Son zamanlarda biraz zayıf görünüyor.
Ne anlamadım Logan, sen bir şey biliyor musun ha?
Hayır Ethan, açıklar mısın? Şimdi olmaz beyler, Dominik hala takımda.
Anladım.
Zavallı Dominik başına geleceklerin farkında değil.
Tamam kızlar, yeni gelenler yerimizi çalmadan antrenman yapalım.
Asla öyle bir şey olamaz. Baloyu bekliyorum.
Bu konuyu baloda hallederiz.
Rose Thorn Gölgeler Okulu oynamıyoruz, yönetiyoruz. Sistemin örneği değiliz, kuralların sorunların dışındayız.
Dışındayız.
Pekala çocuklar, sanırım yeni gelenler okulda hayatta kalmayı başarmış.
Gerçekten inanılmaz.
Sanırım Diana, Dana ve Nastya'nın bize biraz kendilerinden bahsetmelerinin zamanı. Ama lütfen detaylara dikkat edin. Kelimeler burada güç taşır. Diana ile başlayalım. Ah, hepinizin benim hakkımda her şeyi bildiğinizi sanıyordum. Tamam, ben Diana. Dolabımda gökyüzündeki yıldızlardan daha fazla sim var. Her sabah kusursuz uyanırım ve evet, karmaya inanıyorum. Mezuniyete kadar yaşamak istiyorsanız bana iyi davranın. Bu kadar. Alkışlar hadi. Biz mezuniyeti göreceğiz ama bakalım sen hayatta kalacak mısın? Asıl soru bu. Fena değil. Şimdi Nastya'yı dinleyelim. Hadi bizim kim olduğumuzu göster. Ben Nastya ve IQ'm bu sınıftaki çoğu kişiden yüksektir.
Ne? Sen kime ezik diyorsun be? Heh, güzel başlangıç.
Sözümü kesmeyin. Neyse, hayaletlere inanmam ama bir tane görürsem hemen selfie çekerim. Alkış arkadaşlar, Nastya'ya kocaman alkış. Bu kızlar kendilerini övmeyi çok seviyor. Peki ya Dana? Hadi Dana.
Ben Dana, pembeyi çok severim. Yavru kedileri, köpek yavrularını ve oyuncak ayıları da. Ah, bir de şekerleri.
Burada bir zamanlar şekerleri seven biri daha vardı ama artık yok.
Şeker tüketimine dikkat et tatlım. <laughs>
<laughs> Çok güzel. Benim hayatım peri masalı ve ben de prensesim.
Dana'ya alkışlar. Tamam kızlar, şimdi yeni kızımız Dolce'yi dinleyelim.
Evet, adım Dulcia ve kesinlikle gerçek adım bu. Ama bunu kim buldu asla söylemeyeceğim.
Vay, tüm sınıfa yalan söylemek cesur hareket. Bakalım bundan sonra ne diyecek?
Başka ne desem, girmemem gereken yerlere gizlice girmeyi severim.
Evet, fark ettik.
Hadi Dulcia, başka ne var?
Ayrıca gerçekleşen hayallerim var. Yani size çok uzun süre bakarsam bu iyi bir şey olmayabilir. Ama çoğunlukla sıradan bir kızım. Yani öyle işte. Şimdi Dulcia'yı alkışlar.
Duydun mu? Sıradan bir kız işte. Evet, cici olduğu zamanlarda sıradan bir kızdı.
Şimdi Dulcia'nın gerçek yüzünü gördük. Tam bir sahtekar.
Bayan Evelyn yeni çocuklarda konuşacaklar mı acaba?
Elbette. Peki ya sen Troy?
İnsanların önünde konuşmaya alışkın değilim.
Hadi dostum, bir yerden başlamalısın.
Ben Troy, sessizliği ve geceyi severim. Özellikle de gece yarısını. Beni gece yarısından sonra koridorlarda görürseniz görmediğinizi varsayın.
<gasps> Olamaz. Bana sakın o çocuğun olduğunu söylemeyin. Gece yarısı diyor. Büyük ihtimalle o.
Diğerlerini de deneyelim.
Kanır, sıra sende.
Merhaba arkadaşlar, ben Kanır. Çok havalı biriyim. Muhtemelen anlamışsınızdır. Okuldaki tüm sıkıntılar benim yüzümden çıkar. Bu gizli kapıyı nereden bildiğimi sormayın. Sadece açmayın.
Ne?
Tamam, bugünlük bu kadar yeter. Burada duralım.
Ama iki çocuk daha var.
August.
Oh be, kurtuldum. Sıkışacağımızı sanmıştım.
Ah pekala, Emma'nın bana buralarda bir yere biftek bırakması gerekiyordu. Cidden mi, kendin pişireceğini sandım. Nastya lütfen, ama ben ve yemek mi?
Başkası yapacakken kendin niye uğraşasın ki?
Kızlar, biftek yok. Sanırım Emma seni kandırdı.
Para vermiş miydin?
Sadece biftek parası vermedim. Özel olarak pişirmesi için 10 biftek parası verdim. O yüzden onu hemen bulmalıyız.
Kızlar, ben biraz burada oturayım. Hoppala, sanırım bir şey buldum.
Ne?
Biftek olduğundan eminim ama Diana sen de bir bak istersen, ben dokunamam çünkü.
Evet, burada biftek yazıyor. Ama unutmayın kızlar, bunu ben pişirdim. Hatırlıyoruz şef. Aman tanrım kızlar, kokuya bakın, gerçekten bayılacağım. Et kokusuna tahammül edemiyorsun, kurt adamı nasıl etkileyeceksin?
Diana ölümsüzlüğe kavuştuğunda muhtemelen kurt adam sevgilisiyle bifteği paylaşacak.
Haha, çok komik.
Peki ne yazdın ona?
Tam da anlaştığımız gibi. Connor, Nora ve Honey sana aşık. Danstan önce birini seç.
Ama bizim olduğumuzu tahmin etmez mi?
Yok öyle bir şey. Sanki başkasından gelmiş gibi yazdım çünkü.
Ama beni seçerse çok kızmazsın, öyle değil mi?
Dayanacağım bir şekilde.
Aman tanrım, yine o koku. Başım dönüyor. Diana, kurtadam için neler yapman gerektiğini hiç düşündün mü? Hayır, düşünmedim. Sadece ölümsüzlüğü düşündüm. Ah, keşke daha erken gelseydim.
Biftek az pişmiş.
Az pişmiş. Plan şöyle kızlar. Çocuklar acıktınız mı? Sizin için bir şeyler hazırladım diyerek giriyorum. O ne öyle? Bize de verir misin? Saçmalamayın, bu sizin için değil. Çocuklar için. Kızlar, ağzım sulanıyor. Biftek hem de az pişmiş. Hey, çek ellerini.
Vay canına, kana susamış etoburlar.
Ağzını sulamaya devam etsin. Çocuklar acıktınız mı? Size bir şeyler pişirmek istedim.
Aman tanrım.
Aman tanrım, hiç fena değil.
Olay örgüsü değişti.
Diana, kokuya nasıl tepki verdiklerine bak.
İşte karşınızda. Az pişmiş biftek.
Eğer rüşvet veriyorsan işe yaradı.
Az pişmiş biftek. Bunu siz mi yaptınız yoksa üzerimizde deney mi yapıyorsunuz? <laughs>
Ne diyorsun Kanır? Tadına bakmak ister misin?
Az pişmiş biftek, her kız bunu başaramaz.
Açıkçası yemeğimin tabakla hareket etmesinden hoşlanmıyorum. Bunun piştiğine emin misin?
Pekala, bakalım yaptığım yemeği ilk kim deneyecek?
Bu kızın yemek yapmayı bildiğinden şüpheliyim. Umrumda değil, ben deneyeceğim.
O sadece sıradan biri.
Bence sıradan değil.
Gerçekten güzel. Ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Ben de istiyorum. Bana da ver.
Bana da ver, ben de istiyorum.
Ben istiyorum. Bana da bırak.
Oh. Afiyet olsun çocuklar. Vay canına, hepsi az pişmiş bifteği yemeye koştu.
Evet Diana, planın suya düştü.
Başka bir şey dene. Başka bir yol bulacağım.
Çok güzeldi.
Çok lezzetliydi. Evet, güzeldi.
Çok güzeldi.
Diana bekle.
<gasps> Sanırım kurtadam geldi.
Kurtadam geldi. Umarım beni bulur. Ölümsüzlüğünden tatmak istiyorum.
Роза держит тебя стойко, если шепчет лепесток, ты уже в ее венок. Кто уснет, тот сбережен, кто проснется, проклят он. Шипы гладят по щеке, сладкий сон в темноте.